Sergen Yalçın, Beşiktaş teknik direktörü olmadan önce Rafa ve Muçi hakkında yaptığı yorumlarla dikkat çekiyor. Buyurun, izleyelim.
Silva iyi diyorsun. Nerede iyi?
Yok, bugün söylemiyorum.
Hayır, Silva iyi diyorsun mesela. Nerede ya? Bir tane maçta iyi oynuyor. Silva da Silva, Silva. O 5 maç yok. Ben ne yapayım öyle oyuncuyu? Silva şöyle oyuncu, böyle oyuncu değil mi? Tam bir tane maç kazandır. Bir şey yap kazandır. Yani 3 kişiyi geç bir gol at. Ne bileyim frikik olsun bir gol at. Ne bileyim al bir ver kaç yap bir gol at. Bir tane maçı kazandır ama hep diyoruz ya çok iyi oyuncu. Abi nasıl iyi oyuncu? Neyi iyi oyuncu mesela?
Rafa Silva Türkiye'ye getirilmesi ayakta alkışlanması gereken bir transfer.
Hocam dünyaları verdin ya.
Hocam
Dünya paralar verdin. Bakın bakalım bonservisi, kontratı falan kaç para. Ya bu kadar iyi oyuncu sana niye versinler? Bir düşün bakalım bir.
sana bir şey söyleyeyim mi? Rafa gibi oyuncu olsun. O bonservisleri zaten öyle ya da böyle veriyor kulüpler.
Ben vermem hocam.
Yani
Ben vermem. Ben 31 yaşında, 32 yaşında oyuncuya bonservis verdirmem. <coughs> Aldırmam oyuncuyu. Silva iyi oyuncu da hocam. Böyle 6-7 tane Anadolu maçında iyi oynadığın zaman büyük futbolcu olmuyorsun. Silva çok iyi oyuncu. Tamam çok iyi oyuncu. 6-7 tane Anadolu maçında çok iyi oynadı baba. Öyle iyi oyuncu olmuyorsun ya. Ben Anadolu maçlarını Türk oyuncularla da kazanırım zaten. Bende Muçi falan yok. Muçi dediğimiz adam Arnavut değil mi?
konuşmaya baş.
Arnavutluk milli takımında oynuyor mu Muçi?
Evet.
Arada oynuyor.
Arada.
Peki sen Yıldız diye bir oyuncu alıp kulübün en yüksek bonservis bedelini verdiğin oyuncu kendi milli takımında oynamıyor. Normal mi bu? Hocam, dünyanın parasını veriyorsun. Bedava alsan hiç ağzımı açmam. 1 milyon euroya senelik oynuyorsa hiç ağzımı açmam.
Denedim dersin.
Ya kulüp tarihinin en yüksek neredeyse bonservisini veriyorsun bu oyunculara.
Bugün Beşiktaş gündeminde çok kritik bir konuyu konuşacağız. Sergen Yalçın'ın yorumculuk döneminde yaptığı açıklamalar, Rafa Silva'ya dair söyledikleri ve Muçi üzerinden yürüyen yıldız oyuncu tartışması. Dönüp bakalım, Sergen Yalçın ne diyordu? İyi diyorsun, nerede iyi? Bir tane maç kazandır. 1. 3 kişi geç, frikikten at, bir şey yap. 6 ila 7 tane Anadolu maçında iyi oynayınca büyük futbolcu olunmuyor. Aslında burada Sergen Yalçın'ın eleştirdiği şey oyuncunun yeteneği değil, beklenti. Bu kadar bonservis, bu kadar maaş veriyorsan, bu oyuncu büyük maçta çıkıp seni kurtaracak diyor. Ve daha da net bir cümle kuruyor. 31-32 yaşındaki oyuncuya bonservis vermem, aldırmam. Bu sözler çok açık ve ister istemez şu soruyu doğuruyor. Böyle düşünen bir teknik adam, Rafa gibi bir oyuncuyla gerçekten çalışmak ister miydi? Çünkü ilginç olan şu, Sergen Yalçın, Beşiktaş teknik direktörü olmadan önce Rafa ile ilgili ciddi bir problem yoktu. Ama Sergen Yalçın'ın adı Beşiktaş'ta anılmaya başladığında bir anda uyum, istek ve bakış açısı gibi konular gündeme geldi. Peki soru şu, Rafa bu açıklamaları gördü mü? Ve gördüyse, bu teknik adam bana güvenmiyor diyerek geri mi adım attı? Bunu kesin bilemeyiz. Ama futbol dünyasında şunu çok iyi biliyoruz. Oyuncular, kendilerine güvenmeyen teknik adamlarla çalışmak istemez. Gelelim Muçi meselesine. Sergen Yalçın ne diyor? Muçi yıldız diye alınıyor ama kendi milli takımında oynamıyor. Bu oldukça ağır bir eleştiri. Çünkü Beşiktaş tarihinin en yüksek bonservislerinden biri verilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama bugün ne oluyor? Beşiktaş, Muçi'yi Trabzonspor'a kiralıyor. Ve Muçi orada fırtına gibi esiyor. Şimdi ister istemez şu soruyu soruyoruz. Problem Muçi miydi? Yoksa Beşiktaş'ta ona uygun bir yapı mı yoktu? Belki de asıl soru şu. Bazı oyuncular, bazı teknik adamlarda mı kötü görünür? Sergen Yalçın'ın futbol bilgisine kimse laf edemez. Ama şu da bir gerçek. Her doğru tespit, her oyuncuya uyan bir teknik direktör profili oluşturmaz. Bugün baktığımızda Rafa hala tartışılıyor. Muçi başka bir takımda parlıyor. Ve Beşiktaş yine yanlış planlamayı konuşuyor. Asıl mesele şu olabilir. Beşiktaş'ın sorunu oyuncu mu? Yoksa bakış açısı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Sergen Yalçın haklı mıydı? Rafa gerçekten beklentiyi karşılamadı mı? Muçi Beşiktaş'ta kalsaydı bugün başka şeyler mi konuşuyorduk? Yorumlarda buluşalım.